Ananı sikeyim, çekil lan.
<laughs> Selam, ben Adal. Peki buraya nasıl mı geldik? Bu benim yayıncılar için açtığım sunucum, agalarla da oynuyorum. Hatta bazı abonelerim de buraya girmeye hak kazanıyor. Her gün yayınlarda oynuyoruz ve rol yapıyoruz. Ben bu ses kaydını kaydederken yayında aslında deliler gibi geliştik bile. Ayrıca video bir hafta önce yaptığımız yayından kesitlerden oluşmakta. Siz de 20.00'da Twitch TV Adal'dan gelip izleyebilirsiniz. Aşağıda linkler var. Kurduğumuz bu SMP dediğimiz şeyin amacıysa tamamen rol yapıp belediye kurup kendimiz arasında savaşlar açmak, devleti geliştirmek ve bu bölüm aslında her şeyin başladığı bel kemiği bölümü. Her 20.000 beğenide yeni bölüm gelecek ve bir sonraki bölümde de Ahmet abi Jahrein konuk olacak. O zaman iyi seyirler. Videoya geçmeden bu videonun sponsorundan da bahsetmek istiyorum. Rise of Kingdoms, gerçek zamanlı bir strateji oyunu. Gerçek zamanlı ordu yönetimiyle 11 uygarlıktan birini seçebilirsiniz. Her uygarlığın kendine özgü mimarisi ve kültürü mevcut. Savaşlar yaparak hem ordunuzu hem de mimarinizi geliştirebiliyorsunuz. Şehriniz geliştikçe de mimari de o oranda güzelleşiyor ki ben bu özelliğe bayağı bayılıyorum. Hem uygarlıklar üzerinde büyük etkiye sahip olan kumandanlarla da oynayabiliyorsunuz. Mesela 1. Süleyman ve 1. Mehmet gibi. Böylelikle de zamanında toprakları sarsmış kumandanlarla beraber savaşlara atılabilir ve onları geliştirebilirsiniz. Ayrıca oyun mobil olduğundan dolayı istediğiniz zaman istediğiniz yerde sadece cebinizden telefonunuzu çıkararak oynayabilirsiniz. Rise of Kingdoms ise 2018 yılında çıkmasına rağmen o süreden beri iki kere en iyi strateji oyunu seçildi. Ordunuzu ve karakterinizi güçlendirerek diğer uygarlıklara hükmedebilirsiniz. Ayrıca Ramazan için ekstra promosyonlar da yakında gelecek. Oyunu Google Play Store veya App Store üzerinden indirebilir ve videonun açıklama kısmında bulunan kodu yazarak da oyuna ödüllerle başlayabilirsiniz. O zaman şimdi videoya dönelim. Anal SMP öyle bir şeydi ki üf, hepsini harcamadım bu arada. Birazcık bak, bir tane Ender Pearl burada var. Bu düşüş engelleyici olur. 30 diamond. Oğlum bütün hepsini bana saklamış adam. O zaman Kagiz gel, gidiyoruz.
Bir dakika, şu eşyalarımı almam lazım hemen.
Abi ende kadar beni böyle götürmen yok mu? Ende kadar. Adal Paşa oh, manyak bir şeyler abi. Benim bir tane kölem var şu an. O deveye beni bindirdi. Götürüyorum abi. Çöllerden falan geçeceğiz galiba beraber. Ama nereye götürüyor bilmiyorum. Ama galiba böbreklerimi satmak için bir şeyler deniyor olabilir.
<laughs> Tükürüyor.
Ahmet'e tükürüyor, evet. Dur dur dur. Hayır Ahmet. Şeye gideceğiz, dur. Ahmet Paşa'nın, Adal Paşa'nın dileklerine uymuyor.
Aa, tepeye çıktı ya o.
Tam aldım ben onu. Şu tarafa falan gideceğiz ya. Ahmetciğim gel buraya. Lan öldürme lan lamayı. Neden öldürüyorsun manyak? Brah Moment öyle bir andır ki Adal yarın BMW alır. Bu arada yarın alacağım en son şey BMW'dir. Ben arabalardan nefret ederim neredeyse. Bisiklet severim. Bana araba da çarptı biliyorsunuz. Orada bir travmam var benim. Ama bisiklet cidden böyle. Ne kadar fazla süreyim. Mesela bir plan yapacaksın. Yarım saat arabayla gitmektense yani 2 saat, 1,5 saat çok uzak olmadığı sürece bisiklet süre süre gideceksin abi. Tadı tam olarak bu. Arkadaşım Kanada'dan geldi. Böyle bayağı bir <laughs> ne Dilimin ucunda bromance, bromance, bildiğim bromance yaşıyoruz böyle. Adam böyle diyor ki sen iyi ki benim arkadaşımsın diyor. Ben diyorum sen de benim iyi ki arkadaşımsın diyor. Diyorum ki Kanada uzun zaman oldu. Bayağıdır Kanada'daydın. Ben seni göremiyordum. Seni çok özledim. Bir yandan bisikleti sağımda sürüyor. Ben bisiklet sürüyorum. Bir yandan bakıyorum böyle. Sonra bir BMW. Belki de neden BMW almadığımın anısıdır. Bana BMW çarptı çünkü. Son model bir BMW. Kornaya basıyor. Düt, ama fren sesi yok. Düt ve iki bisikletin arasına diye kırıp patlatıyor bize. Benim tam bisikletimin yanına geliyor ve ben takla atıyorum. İlk o gün kask takmamıştım. Ve o sırada taklar atıp kafayı vuruyorum. Ayağa kalkıyorum bu şekilde. Diyorum ki lan ne oldu bana? Böyle, aynen böyleyim. Balkondakiler böyle yat yat sana araba çarptı ne yapıyorsun manyak falan tarzı. Ondan sonra yattım. Arkadaşım geldi, sinirli adama tabii. Adam geldiğinde diyor ki sen nasıl araba sürüyorsun, ne yapıyorsun falan da filan da derken adam geldi arkadaşıma kafayı... Lan sen ne tükürüyorsun be? Sen ne tükürüyorsun? Arkadaşıma kafayı bir koydu abi. Bir de onun için karakola gittik. En sonunda da beni şey yaptılar zaten. Haklı buldular. İp koptu. İp koptu da.
Ne arıyoruz biz şu an?
İpi mi arıyor acaba? Ha, ip bana gelmiş.
Hayır.
Ulan ben kendimi çekip...
Lava arıyorsak var geride şurada.
Gel gel Kagis sen zıpla. Zıpla üzerine. Kagis Paşa be. Gel bakalım.
<laughs>
Seni nerelere götüreceğim canım paşam. Ahmet sen tenis topu toplayan adamlar gibisin. Al lan topu. Kagis Paşa sen şey yapma.
Nereye gidiyoruz şu an?
Şu an paşam şey yani sizi bataklıkta ayağınız çamura değmesin istemediğimizden sizi böyle götürüyoruz.
Yaver. Tamam. Tamam.
Zamanın batmasını istedik efendim.
Tamam. Tamam.
Şöyle yol yapıyorum efendim. Hiç dert çekmeyin.
Ama biraz gerizekalı. <laughs>
Ya lama evet salak efendim, ben
Yolundan gitmek yerine evet.
takma adı Fencer zaten. Kagis Fencer.
Tabii.
Evet. Emin adımlarla Ende zulmü bitirmeye gidiyordu. Paşa'nın iki kişilik ordusu.
Ölüyor. Ya ölüyor.
Evet ya abi bu balgam abi, balgamdaki ekstra lamanın bağırsaklarında, kadın bağırsağında vesaire biriken mikroplar bizim için faydalı abi. Bize tükürerek güç bahşediyor aslında. Sen bunu bilmiyorsun. O yüzden çok şey yapma. Kagis Fencer End'te bir ejderhanın olduğunu duydu. Evet. Enderman'lere lüzum ediyordu. Her seferinde onları kole olarak kullanıyordu ve kendi yapıtını kullanıyordu, yaptırıyordu.
Burası güzel yaver. Burası güzel.
Burası güzel paşam. Ben aldım bu arada. Bana vermediğiniz maaştan şöyle şey yapıyorum.
Bir dakika bir dakika. Ne alıyorsun?
Fire Pro onu alabilirsin bu arada gibi.
Bu bana yakışır zaten.
Lüzum, zulm ediyordu. Lüzum evet. Konuşamıyorum arkadaşlar. Benim Türkçem A0. Biliyorsunuz A0 Türkçe. Paşam oraya düşmeyin. Paşam ne yapıyorsunuz? Paşam ne yapıyorsunuz?
Aa,
Evet paşanın lamasını boğuyorum. Kagiz bu arada çıksana.
aa.
Aa, ölmedi ölmedi.
Ya benim gözüme bir daha gözükme.
Ölmedi ölmedi.
Tamam mı?
<laughs> Sen de Allah Allah yani şu altına bir şey koy lan Kagiz lan bak.
Oğlum ölüyorum.
Kagiz.
Bir dakika.
Ya Kagiz binme şuna, binme binme binme.
Ah! Tamam.
Lan şunun altına bir şey koy, altına koy.
Tamam koyuyorum. Koyamıyorum, biniyor sağ klik yapınca. <laughs> Oğlum. Ya cidden böyle böyle seyis olmaz ya.
Bu zulme son vereceğiz. Biliyorum. Ayçiçeği toplayın lan bu arada en azından.
Bu arada benim kalenin etrafı ayçiçeği tarlası.
Bu arada keşke üzerime binme diye bir şey ekleseydin. Ahmet çok güzel olmaz mıydı? Üzerime binerdi.
Taşırdı.
Aynen direkt sırtımda taşırdım seni. Bir Mekkeli'nin hikayesi vardı. Bilir misin?
Sana eğer takalım değil mi?
Annesini çölde taşımış 30 gün boyunca. Bizim din hocamız bunu anlatıyordu. Annelerin hakkı ödenmez gibisinden. Bir Mekkeli Medine'ye giderken 30 gün annesinin sırtında taşımış çölde.
Hmm. Hmm.
Annesinin hakkını yine ödeyememiş falan diye böyle serin bir hikaye anlatmıyor.
30 gün çölde yol mu almış?
30 gün çölde yürümüş kanka.
Vay be, 30 gün aç susuz uykusuz güzel.
Annesinin sırtında taşımış. Yani din hocaları bazen garip hikayeler anlatabiliyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama ilginç bir olaydı. <laughs> Aklımda kalmış. Bu ikinci sınıf din dersi olabilir. Hani vay anasını be, annesini çölde 30 gün sırtında taşımış nasıl olabilir diye böyle hani vay be demişim. Aklımda kazınıp kalmış o. Ya ben şimdi bana baksan anneme hiçbir şey yapmadım. Ben üzülmüştüm lan o hikayeden sonra. Benim anneme ne vasfım vardı? Mekke'den Medine'ye 30 gün sırtımda çölde taşıyamazdım.
Mutfağa taşı kanka sen de.
Ne?
Mutfağa taşı. Mutfağa taşı sen de.
<laughs> Dur, ayçiçeklerini atıyorum bu arada. Bize daha fazla tahta lazım. Hatta şöyle bir şey de lazım. Bizim bir aynen ok ihtiyacımız var. Bucket alalım. Ne olur ne olmaz.
Ya ver, ben bu kayıkta yemek yemiyor muyum ya? Bu nasıl bir hizmet?
Yiyebiliyorsunuz paşam.
Aa, yiyebiliyormuşum. Tamam tamam.
Lan yemek yemeyi bilmiyor, bu nasıl paşa be? Oyunu bitiriyoruz chat. Hatta burası tek atacağım. Paşacığım gelin paşam, canım paşam.
Geliyorum.
İzle ve gör. Ah, tek atamadım canım paşam. Aslında gel, lan paşam ittirmeyin beni.
Gidelim mi?
Şurada biraz loot var. Unbreaking okey. Knockback okey. Çok iyi abi. Şu gereksiz şeyleri atayım ben. Protection, Depth Strider efsane şeyler. Mükemmel bir teknik göstereceğim sana. Eğer doğru olursa tabii. Tamam paşam, izleyin ve görün. Burası portal odası değilse Minecraft'ı bırakıyorum abi. Portal odası Kagiz burası. Burası farklı bir portal odası.
He. Ha, burası portal odası mı? Hmm.
Aynen kanka, yeni güncellemeyle geldi burası.
Ama biz bunu istemiyoruz herhalde.
Abi
Bu portal odasını sevmedik galiba.
ya bu portal odası çok elverişli değil kanka ya. O kadar cidden hoş değil.
Hmm.
6 oda kuralını yapacağız. Sola dön. Ama kaç oda olduğunu saymadım. Buldum abi bu arada. Gel şuradan gel. Tane tane. Ama ejderhayı öldürmeye hazır mısınız işte, öyle bir durum da var.
Hazır abi sonuna kadar.
Sonuna kadar hazır mısın be Kageyiz?
Bunu kırıyorum. Bunu kırıyorum. Ne işe yarıyor bu?
Bitiriyor muyuz lan bu oyunu? Bu arada birazcık blok al, blok al lan etraftan.
Bir dakika bir dakika. Hazırlıkları tamamlayayım. Atladım abi.
Hazır mıyız abi? Hazır mısınız? Hissediyor musunuz damarlarınızda o oyunu bitirme şeyini hissediyor musunuz?
Hissettim abi şu an.
Kanka!
Vur. Vur. Vur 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 vur.
Vur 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 ama olmayacak ki.
Aa! Oh!
Kanka öyle vurmayacaktın işte bu adama. Bu adam tehlikeli bir abimiz.
Hayır ya.
Bu abimiz tehlikeli bir abimiz. Gel gel eşyalarını al buradan. Ah yine pörçlü. Siz vurabilirsiniz abi bu arada.
Ölürüm ama vurayım.
Çok öldürecek gibi yapma be kendine. Düzgün vur işte.
Kanka arkasından mı?
Beni atıyor bak. Şöyle geleceğiz abi.
Ha.
Şöyle kafasına vuracağız. Ve zıplamak da yasak. Bu arada ben öldüm.
Ben de öldüm.
Ölmedim. <laughs> Kakeyiz. Ölmediğimin... Ben neden ölmüyorum abi? Ben hala ölmüyorum yani bir şey oldu.
Sen
Sakinlik galiba bu işin altın kuralı. Tam yatağı bu sefer yaparız.
öldün.
Tamam bir sıkıntı yok. <laughs> Ölmedim abi. Evet. Oo! Kovam yok. Allah. Kayız altına gir, arkasından gir, arkadan gir, arkadan. Tamam ben hallettim abi.
Yerdeki itemli. Ben giriyorum.
Bitti. <laughs> Yeah boy.
Tamam abi çok yardım ettik sana. Aa yumurta. Oha mum dikti.
Bu da böyle değil mi?
<laughs> Pasta.
<laughs> Kanka doğum günü pastası. Abi küçücük yaşta sigaraya alıştırmaya utanmıyor musun lan? Tüttürüyor baksana.
Kanka pastadan çok başka şeye benziyor.
Yapıyor. Bok <laughs> bok abi.
<laughs> Ben gidiyorum bu arada kendi yerime.
Senin yerin orada mı?
Beni takip mi ediyorsun?
Aa, hayır.
Tamam.
Senin nerede olduğunu bile bilmiyorum ki.
Tamam o zaman.
Senin evin nerede abi? Nereye? Yani nasıl bir yerde?
Güzel bir yerde ya. O bende kalsın.
Oğlum cidden söylemeyecek mi bize?
Kanka çok değerli şeyler var içinde.
Oğlum ne değerli şeyler, seni ende götürdük lan. Daha hayatının turistik anısını yaşadın.
Kanka ben <laughs> turistik ve
Evet.
kanka bir turistik anı için bütün şeyi mi satayım yani? Koordinatları.
Oğlum 2v2 team mi oynuyoruz lan?
Kanka evi bana doğa oluşturmuş, tamam mı? Ben de dedim hazır koyulayım oraya.
Hı hı. Bu arada evin yakınında çok güzel doğal bir yerleşim vardı. Eğer oraya yapsaydın yakın da olurduk. Oğlum neden evini bizden gizliyorsun ya? Neden?
Kanka ama gelişmek istiyorum böyle birden pat diye heh, bunu. Pat diye çıkmak istiyorum ya karşınıza böyle.
Bu mu lan evin?
Niye gülüyorsun lan?
Bu mu kanka?
Lan olmadı oğlum. Ya gider misin kardeş?
Kanka bu nasıl bir ev bu arada? Bok gibi şaheserim bu mu lan?
Bu arada bir dakika, bir dakika, hayır bir dakika. Kanka bir dakika. Bunu ben yapmadım.
Ya kim yaptı kanka o zaman?
Böyleydi.
Ya böyle nasıl böyle bir şey olamaz ki Minecraft'ta.
Hayır, hayır. Üstteki şeyleri bırak bak, tırtıklı yerler hariç böyleydi. Bildiğin şunları bak bak. Bak bu bak vurduğum yerler var ya.
O bu şaheseri bulabilmek için mi bu kadar uzağa gittin bizi sattın abi?
Onları ben düzenlemedim. Kanka bu arada Çok güzel düzenlenmiş bu arada.
Abi kazıyım bari, malzemen de yok, yumrukluyorsun ya. Bu arada doğanın içerisinde güzel yer ya. Emeklilik.
Bak bak maden yaptım oraya, bak görüyor musun? Bak.
Evet maden güzel oldu. Diablo dungeonları gibi durmuş böyle girişler falan. Bravo yani. Başarıların devamını dilerim abi.
<laughs> Teşekkürler abi.
Neredeyse 1000 blok bu evden bunun için mi uzaklaştın?
Bu arada şey yani burada gizli bir sandık var.
Deli gibi etimiz var.
Ana <laughs> sikeyim, çekil lan. Çekil ya.
<laughs>
Çekil artık ya. Ya of ya. Ya git ya, git ya. Git ya. Git ya. Ya ulan ben unuturum diye oraya torç koydum. Bilmeyen adam geldi buraya ya.
Çok iyi. Her şeyini buluyorum bu arada.
Alayım da alma ya.
<laughs> Ya abi gizli dedi, tamam mı? <laughs> Baktım böyle, tamam mı, dedim bu nereye koyabilir yani, bu evde nereye koyabilir?
Git ya.
Baktım böyle, yapabileceğin en şey evin altını kazmaktı. <sighs> Aa çok iyi ya. Ama torç koymuş manyak herif. Nasıl çıkacağız birden?
Oğlum, ben kendim unuturum diye.
<laughs> Kanka bir söyleseydim ben koklardım senin için ya. Adama bak.
Of.
Hayır bir de şeyim yani böyle Sherlock Holmes direkt toprak baktım tek burası şey böyle. <laughs> Tek attım ya.
<laughs> Kaçtı da sonra da üşendim, toprak koydum.
Çok iyi ya. Of, çok eğleniyorum şu an. İyi ki bu evi bulmuşum. İyi ki gelmişim buralara. Sherlock'landın abi. Uf, çok iyi. Ha kanka bu ev geliş hediyesi.
Baklava mı bu kanka?
Demirlerinin 31 tanesini bana verir misin?
Hı.
<laughs> 31 sıcı olsun diye değil, Anvil 31 demirden yapılıyor kanka. Spesifik bir amacı yok. Bak 31'den hiçbir şey artmayacak abi. Sıcı sıcı moment değil.
Gerisini cukkalayacaksın çünkü değil mi?
Valla. <laughs> Hayır gerisi cukkalamayacağım.
<laughs>
Yemin ediyorum say abi her şeyi say, tam 31 ile yapılıyor abi.
Bakayım abi, ben yapayım.
Abi 3 tane üstte 4 tane altı ayaklık böyle.
Evet 31'miş abi.
Gayet şey.
Niye bunu yaptın abi?
Çünkü kendime bir şeyler basacağım. <laughs> Knockback.
<laughs> Ya 31 demirin boşuna mı gitti kanka şimdi?
Hayır ya, sana da hediye vereceğim. Smite var, Sweeping Edge var, Unbreaking var, Knockback var, Unbreaking 3 var, Unbreaking 3. Pantolona Unbreaking 3 basmak vardır galiba ya. Abi, üniversite ödevimin belli bir şeyleri var da onları yapmam gerekiyor. O yüzden de bazı şeyleri atmam lazım. Kaydet. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümü bekleyeceğinize de eminim. Bir sonraki bölümden ufak bir kesit verecek olursak aynen bu şekilde.
Bana yazı öğretmek sen yazı öğretmek yazı.
Ben bilmemek.
Az önce okumak sen duvar.
Ben almak ilham.
Oo.
İnmek gökten.
Oo, güzel koktu. Bu çıplak.
Kokmak kötü. Sevmemek koku. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.